Başladı mı?
Başladı.
Serinin on üçüncü bölümü mü bu? on üçüncü bölümüne hoş geldiniz. Kusura bakmayın, birazcık halsizim çünkü saat şu an kaç? Bir buçuk ve hiçbir şey yemedim bu saate kadar. Şimdi abi neden yemedin diye sormadan siz e, açıklayayım. Çünkü geçen videoda da bahsetmiştim. Diyet zamanları ne bu? Şekersiz limon greyfurt aromalı bir şeker. Kanka şunu bir tatsana be. Ben yemekten sonra tadayım.
Fresh bir aroması var sanki, nane falan.
Oğlum şeker o, çiğnemesene onu. Günün ilk öğünü. Burada iki yüz gram e, tavuk göğsü, iki yüz gram da pirinç var ve standart üç salatalık yiyeceğiz. Bu aynı zamanda da antrenman öncesi öğünüm olacak. Belki biraz geç girersek antrenmana çok az bir pirinç daha yiyebilirim. Çok az bir tavukla. En son şeyden bahsettim mi? Niye bu kadar geciktirdim falan diye kahvaltıyı. Kahvaltıyı bu kadar geç yapmamın sebebi bugün. Bu arada her gün böyle yapmıyorum. Bu neymiş? Kahvaltıyı geçe bırakmamın sebebi birazcık daha iştahı kontrol edebilmek. Yani bu saatten sonra öğünleri öyle bir diziyorum ki uyuyana kadar hep tok oluyorum. Sürekli yediğim için. Ama bu saate kadar tabii biraz sıkıntı çıkıyor. Sabah gene kardiyomuzu yaptık bu arada. Kardiyolar aynı mı? Geçen hafta kırk beş dakika demiştim. Gene kırk beş dakika yapıyoruz. Kardiyolar aynı. Sabah rutini birebir aynı. Hiçbir şey değişmedi. Bu arada Leziz Diyet'e teşekkür ederim. Yarışma hazırlığım süresince hep destek oldular. Ee, öğünler olsun. Nasıl istiyorsam gerçekten öyle hazırlıyorlar. Kendilerine Alaf'tan geliyorum diyerek e, güzel bir indirim yakalayabilirsiniz. Şimdi bu bunun üstüne bir de dört adet yumurta kırmam gerekiyordu. üç tane var. Bozar mı?
Bozmaz.
Himalaya tuzumuz.
Şu şeyin üstündeki, Ankastre'nin üstündeki toza laf etmişlerdi videolarda, silmemişsin onu yani.
Kanka onun üstüne ona laf ettiler. Ben onu silmeye çalıştım, o silinmiyor da. Kanka oraya da oraya da silmeyelim. Neyse, yirmi gram da badem atıyoruz arkadaşlar. Altın dokunuş. Bayağı kalorisi az olan bir ketçap. yüz gramında bunun kalori, heh, altmış kalori falan var. Yani böyle çok az, nokta nokta. Hı?
Ürüne bir zoom atalım mı diyorum. Influencer zoom'u.
Şöyle şöyle. Tamam. Çok iyi ya. Vantilatör mü alsam? Şunu peki kanka. Ha.
Bence efektif. Kanka aşırı güzel ya. Peki ben mesela fokusu değiştireceğim, manuel değiştiremiyor muyum?
Şeyde orada bir tane joystick gibi bir şey var ya.
Nerede lan?
Şurada bir yerde. Şu.
Ha, onunla manuel değiştirebiliyor muyum?
O. Aynen.
Mesela videodayken sen peki video içinde bunu kullanıyor musun?
Ha.
Mesela çekiyoruz, tak tak hemen kafamdasın.
Bunda bende şu an şey kapalı ya, yüz tanıma falan.
Niye?
Onlara
Bu arada bizim Sony'ler de o yüz tanıma falan çok şey diyorlar, gelişmiş diyorlar. Otofokus falan. Bilmiyorum doğru mu da.
aynen ama yani çok kararlı olmadığı için ben kapatıyorum yani elde yapmak en iyisi.
Oğlum elde de nasıl yapacağım? Mesela çekiyorsun kanka bizi. Çevirdin diyelim. E nasıl fokus alacak bir anda?
Ya işte oradaki fokus karesini kendine denk getireceksin.
Ha. Yani fokus karesini ortaya alıp bir anda ortaya getireceksin yani.
Aynen.
A- anlık mesela çekim yapıyorsun, ben harekete girdim diyelim.
Hı hı.
Tak o andayken baktın I S O'yu beğenmedin, çekim kayıt sırasında değiştiriyor musun I S O'yu M I S O'yu?
Değiştiririm.
İşte değil mi? Mesela çekiyorsun beğenmedin diyorsun ki hemen tak tak.
Zaten hep manuelde, otomatiğe asla bırakmam ya.
Ha, biz otomatiğe bir alıyoruz. Çek babam çek. Bunu peki sen mesela kendimi buna çekemem ama işte. Anca tripodla falan. Çünkü ben mesela benim kamerayla bazen aynanın karşısında çekiyorum. Bununla kanka vücut kapandı zaten şu an.
Yok çekersin ya.
<laughs>
Evet, bunu yağlı bölgene doğru denk getiriyorsun orada her
Bench'in, mesela bench'in arkasında bulanık olursa boku yedik.
gerek yok ama mesela röportaj gibi sadece kamera karşısında konuşuyorsun, o zaman bulanık olması yok.
Hı hı. Ha, peki mesela onu değişiyor biliyor olması daha iyi o zaman.
Değişebiliyorsun zaten.
Nasıl değişecek?
Mesela bir sekiz ya, bunu dörde çek, bulanıklık gitsin.
Ama bende öyle bir şey yok.
Var. bir sekize düşemiyorsun sadece, yukarı çıkabiliyorsun.
Kam lensle oynayarak.
Kendi lens oynayarak sen de makinenin içinden ayarla.
Ha, aynen ayarıyla aynen. Anladım.
Al çek bir iki tane demiş yani. Kart var içinde.
Şu an kart var mı? Ben harbi yetenekliyim ama kanka. Ya bu işte de iyi olma, anladın mı? Seni çekeyim mi Enes? Kanka aralarından güzel bir şey çıkarsa gokalaf çekti diye yazmazsan bozuşuruz yani. Mesela bilerek senin flu'yu çıkartacağım. Anladın mı? Sanatsal. Hani bak yaklaşıyormuş gibi yaptım. Bak blue'laştırdım. Koydum, görüyor musun?
Kamera elindeyken ne kadar mutlusun.
Kapak fotoğrafı o kalmayacak herhalde. <laughs> Mevzu çıkar çünkü. Kapak çok. Kapağı göstersene bir. Geliri kapat kanka. Nazar değer.
Lan oğlum da atıl, at, atılmamış video amına al.
<laughs>
Ne diyor? Orada beni yanlışlıkla göt etmişsin.
Şey var mı? Şu benim sana şey dediğim ya. Emre Baş şeyi çalışıyordur dediğim ya.
Göt. Aa burası çok iyi bak.
<laughs> Yenge harbi uğraşıyor bunlarla ya.
Çok iyi yapıyor kanka.
Aynen.
Bak bir yer var.
İlk başta iki hareket göğüs var, sonra omuz.
Niye?
Bizim öyle kanka, push pull legs.
Evet. Hep öyle gidiyor ha?
Benim şey Furkan olmuş ya.
Kanka ben de diyecektim. <laughs> Furkan'a buradan selamlar. Gelemedi.
O ne yapmıştı? Unuttum gene ya.
Bomonti'ye gitti o ya.
Ha. Şuna baksana. Bu, bu fotoğrafı da sağ üstte çıkartacağım bu arada.
Gö Göktuğ'un Göktuğ'un beş sene önceki askerlik asker.
Bir dakika dur.
sekiz dokuz ay öncesi.
Odaklamıyor ha.
Fotoğrafı göstersene bir.
Kanka netler mi ki? Netle kanka, göğsüme odaklı. İlk yarışmam benim, ilk Türkiye şampiyonası.
Orada derece almış mıydın?
İkinci oldum. Moruk, biz işte benim ev arkadaşım Samet'le birlikte şey yapacağız. Kıllarımızı alacağız.
O da mı yarışıyor?
Ayıptır söylemesi. Aynen, o da yarışıyor. Hamam otunu sürdük bütün vücuda. Ama bilmiyoruz nasıl kullanacağımızı. Herkes hamam otuyla alıyor kıllarını falan. Sürdük, yirmi dakika bekledik. Normalde direkt beş dakika bekleyip akıtmak gerekiyor. yirmi dakika bekledik. Bir de üzerine birbirimize kuru kese yapıyoruz. Tamam.
Bunları nereden okudunuz? Kafanıza göre.
Kafamıza göre bunu. Samet'e yapıyorum ben, tamam mı? Bağırıyor, tamam mı? Oğlum diyorum sus amına koyayım. Yapıyorum yapıyorum devam ediyorum. Oğlum çok kötü yanıyor, yapma diyor. Ben devam ediyorum. <laughs> İşkence. Lan bir baktım Samet yanmış amına koyayım. <laughs> Neyse ben geçtim, o da bana yapmaya başladı. Lan cayır cayır yanıyorum. Oğlum diyorum bir şey oluyor, yapma. <laughs> Yaptı yaptı yaptı. Abi biz sonra bir suyu döktük üstümüze. Bir baktık deri yok burada.
Nasıl böyle yanık gibi mi?
Bildiğin deri yok. Buradan şey, alt katmanları görüyoruz. Arka sırtım da aynı şekildeydi.
Acaba kese yapmasanız olur mu? Olmaz değil mi?
Olmazmış. Ama yine hamam otu o kadar bekletilmiyormuş. Yine tahriş ederdi de.
Sen onu yarış için mi yaptın?
Yarış, yarışına iki gün vardı lan yarışa. Zaten vücudum sulanmıştı.
Hmm.
Biz hastaneye. Tamam mı? Gittik. Krem mrem verdi. Duruyoruz. Geçmiyor. Geçmedi. Bir türlü geçmedi. Ondan sonra mecbur yarışacağız.
Böyle boyanıp mı çıktı?
Yarışacağız. Bize hakemler dedi ki o zaman daha ilk yarışımız, hiçbir şey bilmiyoruz. Orada federasyonun sözü geçen hakemler bir şey dedi. Bana dedi yani. Samet'te pek bir yanık yoktu. Dedi sen yarışma, sonuncu olursun. Boşuna girme. Bu yaralarla giremez, giremezsin yani. Ondan sonra abi ben o kadar hazırlanmışım, gireceksin artık. Neyse boya sürülecek. Yara var. Diyorlar ki bu yara akıtır boyayı. İyi dedim. Yarayı kazıdım abi. Açık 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 yaraya protan sürdük. Ne yapayım? Aklıma o geldi. Öyle bir sadistlik yaptık.
Bedel.
Ondan sonra ikinci oldum. Sonra sonra dünyaya, dünyada da ikinci oldum.
Bedel.
Ee, işte ne kadar ileri gittiğini gösteren en güzel örnek.
Evet evet abi. O bir dakika. Karantina sonrası da çok komik ya.
Buyurun.
Antrenman sonrası şey bırakmıyor.
Abi tadı çok kötü de.
Ya tat kötü de antrenman antrenmanda işliyor, yürüyor gidiyor.
Uf.
Antrenman sonrası şey bırakmıyor yani.
Geçen videoda hatırlıyorsunuz.
Pislik bırakmıyor.
Bunu içmiş miydim lan geçen videoda?
Hı.
Gene içeceğim ya.
İçiyorum.
Etkili ama aynı zamanda. Sen içecek misin Emre?
Bir kusalım ama.
Buna bir şey demeyeceksin Emreciğim. <laughs>
Ama harbiden iyi be. Ama sen de hani orada bir tuhaf durmuşsun yani. Bilerek mi öyle durdun? Ben de bilmiyorum ki.
Abi ben bir baktım. Tamam mı? Bu benim diyor. Ben diyorum ki bu kırk beş yaşında bir adam vücudu amına.
İnilecek gibi de durmuyor. Duruşunda biraz offside.
Aynen.
Şimdi adam geliyor abi diyor gel form bakalım diyor, tamam mı? Ben de merak ediyorum hani neye bakacağız diye. Çocuğu tanıyorum hani neye bakacağımızı merak ediyorum. Ne gösterecek bana diye. Bir gidiyoruz açıyor içeri, aferin kardeşim buran güzel gelişmiş falan ama gelişen bir şey yok. Adam çünkü yiyor.
Bu ne abi?
Ama çok iyi be.
Çok güzel etki be.
Benim en çok hoşuma gittiği yanı antrenman sonrası vücutta düşüş yok.
Düşüş yok.
Bir ölçek mi alıyorsun abi sen?
Aynen bir ölçek.
İşte The Glide ya abi.
Ben sana söyleyeyim mi? Eğer tattan dolayı performans düşecekse tat böyle kalsın.
Aynen, aynen. Doğru diyorsun abi. Çünkü pre-workout zaten asıl efektif olması daha önemli tattan ziyade.
Aynen.
Abi rezalet işte abi.
O terlemeye başladım ya.
Ya zaten üzümün kendi kötülüğü var moruk. O üzüm aroması abi rezalet. Aromayı denedi sadece aromayı.
Uf, abi o aroma, aroma denedik var ya.
Aa bu dikti abi.
Kuru üzüm mü? Kuru üzümün aroması mı yoksa?
Yok be abi. Normal üzüm yani. Ama hani üzümle alakası yok.
Kahve?
Seni görünce benim kusasım geldi birader.
Niye terliyor bu çocuk? Var bir numara bunda.
Allah Allah.
O bizim salonun efekti Emre.
Değil mi?
Buraları kalktı. Buraya girdi mi terlersin.
Flash Gym'deyiz.
Taksim Flash çekmiş içe hayvanlar gibi.
Tipe bak ya bu.
O zaman koymam belki burayı. Biliyorsun. İlk defa adam akıllı poz çalışacağım bu arada.
Tamam. Şey mi yapacaksın? Karaoke, tekli karaoke'den önce bence dört çeyreğe bir bakalım.
Şimdi tamam. Şimdi orası podyum. Ben geliyorum.
Sen gelmiyorsun abi. Sen normal geldin varsayalım.
Yok gel geleyim kanka. Tamam.
O zaman geri bas.
Güzel. Şu kolu biraz daha. Heh. Göğsünü detaylandır. Kanka geldin ya mesela. Ön pozda şöyle yapıyorsun ya sen.
Şimdi bak pozu verdim. Hı hı.
Aslında böyle yapsan daha güzel duracaksın.
Kanka diğer türlü veremiyorum. Denedim, çok denedim.
Duruyorsun ya. Lütfen sağa dönünüz diyor. Sağ ayağını arkaya atacaksın böyle.
Ama o geçiş nasıl olacak işte?
Ya orada kendin şey yapabilirsin mesela. Zın gibi.
Bu ne? Şu değil miydi oğlum bu?
Yok oğlum. Duruyorsun ya. Kolunla mesela şöyle bir hareket yapabilirsin.
Amına.
Bir dene bakalım. Bak.
Hı?
Böyle duruyorsun ya zaten.
Hı hı.
Tek yapacağın şey sağ ayağını geri alıp şöyle yan sağ dön.
Heh.
Heh. Bu kanka. Şu değil abi. Şu kolunu, şu kanadı iyice aç. Kolunu kanada yapıştır. Heh. Bas diyor. Ama relax bak. Ben şu an mesela her yerimi sıkıyorum. Ama her türlü konuşabiliyorum. Relax. Kötü bir görüntü verme.
Tamam. Hiç şu değil. Şu mu?
Bak. Yandan duruşta şu kanka. Bak. Sen böyle yapıyorsun.
Oğlum ben çok dönüyorum ama.
Relax. Relax.
Amına koyayım.
Bak.
<laughs> Amına koyayım, soyundurdun lan beni.
Aman
Göktü. Şar şarj altı.
Dans. Kanka normal önden duruyorsun ya.
Aha.
Sana sağa dön diyecek. Hiçbir şey yapmana gerek yok. Şöyle de kalıyorsun.
Sen ama el değiştiriyorsun oğlum, farkında değilsin ama.
Tamam sen senin gibi yapıyorsan, bak senin gibi yapmak daha kolay. Senin elin bu şekil ya.
Aha.
Sen tek yapacağın şey ayağını geri atıp böyle durmak. Bak şu elim rahat.
Oğlum.
Sonra sırta döneceksin.
Tamam.
Ondan sonra bu tarafa döneceksin.
Eli değiştireceğim bu sefer.
Ondan sonra öne döneceksin.
Anladım.
Önden geldin. Sağa dön diyor. Sonra sırta dönüyorsun.
Kanka sen harbi çok akıcı veriyorsun.
Sonra öne diyor. Çok bir olayı yok yani.
Ben şöyle veremeyeceğim büyük ihtimal.
Kolu. Yapıştın aynen. Çok hızlı dönme de görelim.
Tamam.
Bunu da götü biraz dışarı versene. Heh, böyle daha güzel.
Bundan sonra
Bundan sonra öbür tarafa döneceksin.
ama tamam.
Trisepsini şurada gösterebilirsin. Şöyle basabilirsin.
Şöyle mi?
Heh.
Nasıl lan? Sen onu çok güzel yapıyorsun.
Onu yapamam. Kanka, arka poz duruyorsun ya.
Aha.
Sonra bak şu ayağını şöyle, şu ayağını, beni bir izle, beni bir izle.
Bir dakika. Zor amına koyayım.
Durdun ya, onu yapmana da gerek yok. Hani sağa dön dediğinde normal böyle de yapabilirsin. Yani trisepsini göstermek istiyorsan, böyle duruyorsan bir şöyle yaparsın. Bak şu elim şey gibi, row gibi. Vücut dik.
Tamam deneyeyim mi bir? Böyleyim.
Heh. Çok güzel mesela. Gerçekten güzel.
Tamam böyle sonra yapmak istiyorum.
Şu götü bir dışarı çıkar kanka. Heh. Heh bak böyle çok daha güzel duruyorsun. Çok iyi abi.
Allah. Başlattım.
Konuş kanka, ben sizin videoları kapatıyorum. Ben de benim videoyu kapat.
Arkadaşlar, beğendiyseniz kanala abone olmayı unutmayın.
Burada tavuğum var. iki yüze kaç lan? dört yüz gram kadar falan. Bunun yok, yarısını yiyeceğim hocam.
Oha, hepsini yiyeceğim mi?
Yoksa biliyorsun protein sentezini gün içine yayarak sürekli anabolik kalmaya çalışıyoruz. Burada Emre hocam e, kekikli tavuğu var herhalde.
Kekik falan.
Tereyağında yaptığınız.
Evet.
Şarj yüzde bir, hızlı ol.
Tamam, sıkıntı yok. Daha güzel olur. Natürel kesim. <laughs> Serinin diğer bölümleri
<laughs> Allah'a emanet olun.
Vardı abi.
Zero geldi. Kendinize iyi bakın.
Gel kanka.
Durdurma oğlum. Ne durduruyorsun hemen? Kendinize iyi bakın.
Abi geçen sene Instagram'da keşfette gördüm ha.
Umarım keyif almışsınızdır.
<laughs> Eyvallah.
Valla.
Bir tane